Düz saçları düzleştirmek zaten kolay olduğu için Dyson Airstrait'i kıvırcık saçla deniyoruz. İlk olarak hiç taramadan direkt bu şekilde kıvırcık saçlarımda deneyeceğim. Sadece iki kat geçtim ve düzleştirmesi çok başarılı. Kıvırcıkken saçlarımı ayırmak çok zor olduğu için hızlı bir şekilde tüm saçımı taradım. Ürünün bu kısmını şu şekilde kapatıp saçlarınızı kurutmak için de kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanmayı önermiyorum. Kıvırcık ve kabarık saçlar kuruttuğunda daha fazla kabaracağı için düzleştirmeniz de zor olacak. Saçımın bu tutamını önce kurutacağım, daha sonra düzleştireceğim. Daha kabarık ve elektriklenmiş bir görüntü aldı ama ıslakken düzleştirdiğimde daha pürüzsüz bir şekilde sonuç aldım. Dyson'ın tek olayı elinizin çok yatkın olması. Ben Dyson Airwrap alırken satıcıya saçlarımın kıvırcık olduğunu söylediğimde beni almaktan vazgeçirmeye çalışmıştı. Ama şekillendirmiş hali bu şekilde. Eğer saçlarınız düzleştiriciden kaynaklı çok yıpranıyor ve kırılıyorsa kesinlikle